Tak kayda başladık canlarım. Video hoş geldiniz. Bugün aldığı buff'tan sonra aşırı güçlenen Gragas'ı mis gibi oynamaya koyulmak üzere başladık. Karşımızda Elise Challenger kardeşimiz. Challenger Elo'dayız bildiğin. Evet, güzel bir Challenger Elo maç. Karşıda Smurf'ler vesaire varmış. Sorun değil, hallederiz. Bu aldığı buff Gragas'ın Q'su ve ulti yeteneğinin AP'den alma oranının %6'dan %7'ye çekilmesi. Gerçekten yüksek bir buff. AP kastığınız zaman çok daha büyük işler yapabileceğinizi anlatıyor buff. O yüzden hemen Karasatlı kart, ne kartusu ya Gragas oynamaya başlayalım. İnşallah late invade gelmezler derim. Gelmediler herhalde. Şimdi canlarım, Gragas'ta iki tür başlangıç var. Şu an ben ikincisini yapıyorum. Bir hit aldıktan sonra hemen W yeteneğimizi basıp pasifimizi kullanıp aynı zamanda canavarları, yani direkt insanlardan az hasar almamızı W'müzün pasifini kullanıp bir güzel canımızı dolduruyoruz. Hiç canımız inmeden dediğimizi bir güzel kestik. Yumi kardeşimizin de sayesinde çok güzel yardım ettiler gerçekten. Teşekkür ederim bot lane'ime. T'ye yazalım hemen. Ardından bir güzel jungle dönmeyi size göstereceğim. Bundan önceki Gragas videomda sizlere jungle dönmeyi göstermemiştim. Çünkü jungle dönmem benim çok fark etmiyor hero'larda. Yine ben size video başında göstereyim. Soran arkadaşlarım için göstereceğim. Geriye çekilip Gragas'ın pasifini kullanmak için geriye çekiliyorum. Ardından bir güzel şöylecime şöylecime bu yaratıklara vuracağız. Ardından bir güzel ifritimizi alacağız. Ya Gragas bu site'da maçınca daha rahat dönüyor jungle'ı. Çünkü avcı tılsımı bu site'da daha güçlü gerçekten. Pat şöyle vuralım, alalım bunları da mis gibi. Ardından ifritimizi alacağız. Zamanlamaya göre karşı Elise'ı da takip edeceğiz bu arada. Onun rotate'i genelde Elise'ın direkt gank atmaya dayalı oynuyor Elise kardeşlerim. Hatta Elise videosu çekeyim ben size, bayağıdır çekmiyorum. Bu şekilde ormanı bir güzel tak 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 diye kesiyoruz. Yani skill'lerin hepsinin alan etkili vurması Gragas'ı ormanda muhteşem bir hale getiriyor. Aynı zamanda da fight'larda eğer gerçekten güzel oynarsanız oyunun kaderini değiştirebilen nadir şampiyonlardan bir tanesi olmuş olursunuz. Ya şu an tüm yeteneklerimizi açtık. Şöylecime Blue'ya gideceğim. Şu iki saydım şimdilik göz ardı edeceğim. Çünkü hiçbir şekilde 4 level olamayacağız maalesef. Gromp'a kadar. Yampiri'ye kadar pardon. Şöyle full combo atalım. Hiç önemi yok. W'mize hemen de basabiliriz. Pasifimiz zaten her türlü gelecek bizim W'müzde eş zamanlı olarak. Ardından da bir topa gank deneyebiliriz abi. Ya da Elise'le karşılaşmaya çalışabiliriz. 2 ve 2'miz güçlü. Elise'i 1 ve 1'de kesebilir miyiz bilmiyorum. Şu şekilde animasyon iptalleri var Gragas'ın. Oyun içinde size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Biraz geriye çekelim. Hit yemeyeyim şu an boşuna bundan. W basalım. Bir tane vuralım kafasına. Zıbabam diye. Topa gank gidebilirim. Karasat'la girdim bu arada. Karasat gerçekten çok OP bir ürün. AP şampiyonlarda çok da işe yarıyor. Fiora'nın Ignite'i var. Düzgün düzgün oynarsak bu wave ile beraber bir dive çakabileceğimize inanıyorum. Biraz bekliyorum şu anda Elise'in gelip gelmeyeceğini kontrol etmek için. Arkasından dolaşıyorum. Elise botta ölmüş. Çok güzel. Bu gank'i başardık gibime geliyor güzel oynarsak. Agro'yu ilk ben aldım. Aa, aldığımı sanıyordum, almamışım abi.
Ben hit'i aldığımı sanıyordum. Hiç başarılı bir dive olmadı bu gerçekten. Kim kötü oynadı? Fiora my bad çok kötü oynadı diyor. Herhalde Fiora kardeşimizden kaynaklı bir sorun yaşadık. Bence çok da bir sorun değil. Sonuçta adamı kesebildik. Aynı zamanda teleportunu aldık. Flash attı mı bilmiyorum. Fiora'nın biraz hatasına denk geldi. Olur, sıkıntı yok. Halledebileceğimize inanıyorum. Gayet güzel. Yani bir kill'le başlamak Jungle Gragas'ta çok önemliydi. Bunu elimizden geldiğince başardık abi. Şimdi flash'ımız yok. Flash yokken Gragas'ın gankleri biraz zayıf. Tabii ki yine atabilirsin. Düşük elodayken çok rahatlıkla her yere öyle gank atabiliyorsunuz zaten. Ancak yüksek elodayken oyunun bir anda matematiği devreye giriyor. Yani oyunculuklar bir kenara bırakılıyor bazı zamanlarda. Gerçekten oynayışınız değil de şampiyon pickleri, seçimleri sizi oyunda ön plana getiriyor. Şu anlık iyi gidiyoruz. Elise'dan üstünüz. Gankimiz başarılıydı. Ekko kardeşimiz de güzel takip etti bizi. Bir güzel kestik. Biraz daha orman dönmeyi amaçlıyorum. Ardından base atmadan önce topa son bir gank deneyebilirim. Gank başarılı olmasa bile Jax'ın üzerinde bir etki baskı yaratmak için bu gank'i yapalım ya. Bir gidelim harbiden, çünkü Fiora Jax matchup'ı early game'de Jax biraz counterlıyor. Late'de Fiora zaten güçlü ama early game'de biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Herhalde gördü bizi ya. Çok güzel. Fiora'nın Q'su vardır. Bir Q daha Fiora. Bir Q daha. Bir Q daha. Yok mu? Tüh. Niye başaramadık bilmiyorum ama gank iyiydi. Amacımız buydu. Ama bir an kesebileceğimize inandım. O beni biraz tatmin etti. Ya 5 level oldum. Bence orman dönmeye şu an itibaren gerek yok. Jax şuradaymış. Base atmaya da... Aa, base atmayayım ben. Totemi var orada. Biliyorum totemi atlayacağını. Ondan aim atmadım hemen. Şöyle baitliyorum. Baitledik zaten. Onun amacımız Ace'ini almaktı. Okey ya, Pink Ward'unu keseyim. Ben base atayım, size buraları göstermeyeyim. Base atalım. Bot side'ı bir gank deneyelim abi şu o zaman. Aha, Jax için biraz burada beklemiştim abi. Aa, çok güzel. Tamam. Yani gank'ten asist alamadık ama Jax'ın ölmesini sağladık. Yani bir gank'in başarılı olması illa asist almanız anlamına gelmiyor. Ben burada olmasaydım Jax geri rahatlıkla çıkabilecekti. Buna gizli asist derler. Riot'un bu asiste bir dengeleme getirmesini istiyorum. Bu gizli asisttir. Bana 150 gold verir misiniz? Teşekkürler Rito. Bota bir gank deneyelim. Suda yürüyen sayesinde hızlı koşmuyoruz çünkü büyücülük girmedik. Thresh'in E'si ile beni dodge'lamasını engellemek istiyorum abi. Okey. Bu kill'i mis gibi aldık. Ezreal kardeşime salıyorum. Çünkü Karthus oynamadığım zamanlarda orman oynarken genelde kill salma odaklı oynuyorum. Takıma bir şeyler yapma amacındayım sürekli. O gayretteyim. Bota mis gibi gank attık. Topu bir güzel campleyip Jax'ı zor bir, yani normalde onun için çok kolay ancak Fiora için çok zor bir eşleşmede geriye düşürdük. Şu komboyu yapın chat. Bir anda şöyle patlatın çünkü Yampiri yengeç slow'dayken ya da ne denir ona, bir büyü etkisindeyken yavaşlatma, CC, uyutma ve benzeri şeyler içerisindeyken yardım lazım buraya. Keseriz bunları. Gelin ya chat. Vallahi keseriz bu adamları. Ha, karşı bot geldi. Biraz geç geldi bizimkiler. Gelselerdi keserdik ama. Aynen aynen girebiliriz, girebiliriz. Evet, katılıyorum sana.
Oy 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 oy. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim bir de. Ah be, tamam. Chat, elimizden geleni yaptık da mid lane move'lamadı bizim orayı. Ha, gel, manası yokmuş. Kötü oldu. Ben iyi oynadık sanıyordum. Niye başaramadığımızı bilmiyorum. Bu kısmın eleştirisini tamamen sizlere bırakıyorum chat. Zhonya'm var mıydı bilmiyorum. Ama bence ben iyi oynadığıma inanıyorum. Kanka direkt diyorsun da orayı kazanırdık. Unlucky deyip geçelim. My bad diyelim. Takıma en azından sorumluluğu aldığımızı hissettirelim. Yani bilinçsiz bir oyuncu olmadığımızı anlasınlar. Yani ondan normalde benim hatam olduğunu düşünmüyorum. Orada birileri eksik oynadı, eksiklik falan. Ama sorun değil, gayet iyiydik. Ulti ile Thresh'in fenerini bozduk yoldayken. Güzel bir combo. Yani başarabildik ilk denemede. Daha önce yaptığımı sanmıyorum ama beynimde öyle bir hareket vardı. Denk gelince de başardık. Şimdilik Elise'dan daha iyi durumda gibi gözüküyoruz. Top lane'e bir gank gidebilirim. Bu arada flash'ım olduğu için rahatlıkla başarabiliriz o gank'i. Eş zamanlı olarak bunun da flash'ı gelmiştir. Tarayıcı basarak ilerliyorum abi. Hemen şöyle pat pat pat. Aa, totem yok gibi. Kanka bu adam <laughs> ben topa geldiğim anda adam kill alıyor ciddi ciddi ya. Çünkü Jax yapmayacağı hareketleri ben varım diye yapmak zorunda kalıyor. Yani bu side'e dönmeyeceğim. Direkt bota gideceğim. Normalde şu an Gromp'um ve Kaplan'ım var ama Ejder'in gitme ihtimaline karşın full Ejder side'ında oynamam lazım. Bu çok önemli. Yani jungle'sanız göreviniz Ejder kolu vermek, Ejder tarafında olmak da. Onu yapamadık topa gank attığımız için. Bu zamanda bot lane'i falan oynasaydı belki alabilirdik ama sorun değil ya. Bu toptan kill aldık. Adamların da diğer ejderi alabileceğini sanmıyorum abi ama gitmiştir onlar çoktan kanka. Flash falan bile atmışlardır yani, ben sana öyle diyeyim. Ultime 10 saniye bir tarayıcı falan var mı şurada? Yok mu tarayıcınız? Tarayıcınız yoksa şuradan bir gank deneyebilirim ben. Elise da burada çünkü. Elise'a güveniyorlar. Başaramadık burayı. Abi hepsi Zhonya falan bastı ya. Tamam. Yani killlerin hepsini saldık ama bilmiyorum takım oynayacak mı? Orada iyi oynadığımı sanıyordum da herhalde Ezreal güzel baitledi. Bait'i o kadar yediler ki gerçekten biz de <laughs> baitlendik gibi bir şey oldu. Sorun değil. Top lane'imiz mis gibi önde. Biz mis gibi öndeyiz. Her şey yolunda. Orada bir iki Q kaçırdım mı bilmiyorum, hatırlamıyorum olayın heyecanıyla. Şu an gayet iyiyiz abi. Aa, Yasuo geldi. Ben oynarım bu adama ya. Adam dodge'layacağım yere attı ya. Dodge'layacağım yere attı adam. Ya Midi pushladım bir güzel çünkü bizim kardeşlerimiz topta olay arıyordu. Hemen top side'e geldim. Top side benimdir diyorum. Burası benim mekanım. Canlarımın işleri dedim ve bir güzel topa gidiyorum. Devam burası. Devam devam devam. Güvenin bana, güvenin bana, güven bana, güven bana, güven bana. Uy! Oy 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 oy. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz abi? Galiba Gragas birincisi falan olacağız yakın zamanda. Yani hareket çok klastı. Ya bu komboya bayılıyorum Gragas'ta. Çok şahane gözüküyor. Estetik olarak çok güzel. Başardık ya chat. Top lane'i aşırı öne geçirdik. Yani iki tane asistten mahrumuz ama top lane'de aşırı bir baskı yarattık. Yani direkt kaybetmesine vesile olduk karşı top lane'in. Fiora matchup'ında. Fiora 2 level diff atmış. Yani oyun berabere gitse bile şu andan itibaren Fiora oyunu tek başına domine edebileceğini, bu adam beni bekliyor ya. Böyle bir giriş mi var abi ona? Trollüyor musun? Yoksa öyle bir giriş var mı gerçekten? Kanka ben de anlamadım öyle bir giriş var. Smite hemen attım çünkü Thresh'in fenerine falan tıklamasınlar diye. Geldim. Okey. Smite'im yok benim bu arada. Smite'im yok, dikkat etmemiz lazım. Okey. Hemen Zhonya'yı bastık mis gibi. Allah, ben öldüm galiba. <laughs> Chat. Gerçekten çok temiz oynadık. Ciddi anlamda aşırı temiz oynadık. Hem bait konusunda hem hareketler falan filan. Adamlar bizi baba baba diye pinkliyor zaten. Çok güzel oynadık ya. Biraz daha orman dönelim. Diğer ejderi vermememiz gerekiyor. Yani adamlar burada görüş almasın ya. Gelin biz alalım direkt burayı. Yuumi kardeş base atamadım. Çünkü ejder var abi. Takımın gelmesini bekliyorum. Girersem sıkıntı olur. Göremiyoruz da ejderi. Yat aşağıya. Yat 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 yat. Yat aşağıya. Yemin ederim tokatmaya yaparım seni. O son ev flash atmasaydık okeydi böyle ya. O biraz estetikliği bozmuş olabilir ama ejderi çalmamız gayet güzeldi. Doğru timing'de girdik. GGVP yani direkt jungle diff diyebiliriz chat. Karşı jungle hiçbir şey yapamadı kardeşimiz Challenger'da. Ama biz başardığımıza inanıyorum. GG'yi oynadık. Char gerçekten çok güçlü. 10 tane karasatımız var tertemiz. Yani karasatlı jungle'lara ve de AP şampiyonlara daha fazla eğilimliyim ben. Yani daha iyi oynuyorum. Enteresan bir şekilde. Şimdilik devam. Yani chat, adama ne yaptıysak adam troll item Kasmaya başladı adamı. Mahvetmişiz gerçekten. Kardeşim özür dilerim ama maçı kazanmamız gerekiyordu. O yüzden yaptık. Alameti de alıp bitiriş hamlelerine, hatta son bir ultiyle tek hamlelerine falan geçebiliriz. Bu build'imiz bu şekildedir. Karşı takımda Yasuo falan olduğu için lifesteal'e bayağı doymuş şampiyonlar olduğu için morali alıyorum. Jax'ın bu build'i kastığını bilseydim direktman Rabadon'a falan gidebilirdim ama kardeşimiz sonra da trollemeyi tercih etmiş. Her şey yolunda, sadece Jax yolunda değil. Hareketi izle. <laughs> Ya Karasat böyle tek attırıyor sana. Gerçekten çok bayılıyorum. Bu arada Yasuo'dan intikamımızı almış bulunmaktayız. Adamlar open mı verdi? Bir güzel açalım alametimizi o zaman. Açalım mı? Open var mı? Öyle bir şey. Kesin bilgi mi? Çünkü bazen open yazıyorlar. Open vermiyorlar. TR open muhabbeti oradan geliyor <laughs> galiba. Adamlar vermediği için açsam mı açmasam mı kararsız kaldım. Açalım o zaman ya. Verdiler gibi gördüm. Zannımca öyle bir kanaate vardık. Açmışlar gibi chat ya. Oyunu açmışlar. Tamam oyunu. Yani dakika 15'te FF verdiren bir tarzda oynuyoruz biraz biz. Hem topa gank atıp topu intlettirdik. Bota sürekli gank atıp FF'de bir anda gelmiş zaten. GG, VP güzel bir kısa süren, kısa ve öz bir maçtı. Bir tane de aynı Gragas'ın full AP versiyonunu böyle işte Yuumi Honor verelim bana jungle sandı, ben sormadan bana jungle salan bir kardeşimizde. Hasarlara da bakalım hatta hemen. Mis gibi 7.5K karşıdaki herkesten fazla hasar biz vurmuşuz. Gayet iyi GGVP 18 puan geldi. Challenger elde güzel bir maçtı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.